Bu yaptığım evi şimdi bu yaptığım evi size yine göstereceğim.
Olmaz biliyorum ama sana bir sürprizim var. Lezzetli ekmek var. Sonra görüşürüz küçük ayı.
Ama bir dakika ediyorum size.
Merak etme, yakında sana arkadaşlık edecek yeni bir keçi bulacağız.
Like, abone, bildirim,
Söz veriyorum. İşte geldim büyük baba.
katıl, takip et, beğen. Ay beğen dedik diyorum yaz.
Fotoğraf için beni heyecanlandırıyor büyük baba.
Yazmazsan sana bunlar yasak.
Ama bugün keçi almayacağımı biliyorsun.
Evet, yaparsan sana helal olsun.
Evet, satacağız o kadar.
İstediğiniz şeyi yapın. Ben hemen bir video yapıyorum ki zaten.
Küçük oradan farklı renkli keçi seçebilir miyiz? Buna ne dersin?
2-3 dakika sürer belki. Evet, yapıyoruz.
Asla pes etmiyorum.
2-3 saat sürer. 10-11 dakikada olur. Evet, bakalım.
Güzel, merhaba hanımefendi.
İstediğinizi yapın. Ben
Var olmaz.
Bilirsiniz.
Meyve, sebze ne ararsanız var.
Evet, bayılacaksınız. Buyurun.
Teresa, buraya gel de şuna bir bak.
Merak etmeyin.
İki renkli komik bir şey. Hı? Hı? Nesi var bunun? Hı?
Merhaba keçi. Bastonunu mu kaybettin yoksa? Anladım. Sadece aksak olmakla kalmıyorsun. Çok da hassassın. <laughs>
Hop.
Bu hiç komik değil. Seni çirkin şey.
Bir tane alabilir miyim?
Kimse sana uslu durmayı öğretmedi ve gününü göreceksin.
Ha?
Az bekle sen. Sen iyi misin Teresa?
Evet, iyi
Evet, ben iyiyim. Sorun şu korkunç keçide aklını kaçırmış gibi.
İstediğin zaman ziyaret edebilirsin.
Merhaba, bu hiç hoş değildi. İnsanlara toz atmaya devam edemezsin. Gel, gel buraya, yaklaş bakalım, benden korkma, gel bakalım.
yaptınız mı bunları dediklerimi?
<laughs> Teresa'nın söylediği kadar yaramaz bir Tencere yuvarladı, çok kaybolmuş.
Yaptıysanız size bir pisicik olur. Yapmayanlar pisicik olun.
Hadi gel benimle, yapacak işlerimiz var bizim.
Hadi size.
Küçük kız ne kibar, gördün mü? Ha küçük kar tanesi.
Doruk'un adı kar tanesi mi?
Evet, çünkü karın erimeye başladığı ilkbaharda dünyaya geldi.
Bir kaza mı geçirdi?
Hayır, kar tanem ayağı bu halde doğdu.
Ne kadar üzücü.
Kimse almak istemiyor. Aslında yazık çünkü fiyatı ucuz, asla hastalanmaz ve bolca da süt verir.
Ama buralarda dendiği gibi aksak keçi mutsuz bir keçi olur.
Hı?
Derler ama ona da şans verilmeli. Sadece 30 frank istiyorum. Satılmazsa da kasaba gidecek.
Kasaba mı dediniz? Ona bunu yapamazsınız büyük baba. O çok güzel.
Fiyatı uygun ama yine de bize göre çok pahalı kızım.
Ha. Merak etme kar tanesi. Biz bir şeyler düşünürüz.
Yazık olacak ama almamız imkansız.
Bayan Keller'dan ön ödeme istemeye ne dersin? Tahta heykellerin çok iyi sattığı için kabul eder belki. Hadi büyük baba, gidip ona sorabiliriz.
Olabilir ama önce Hans'ı görmem gerek. Orağımı tamir ettirip bıçaklarımı bileteceğim.
Tamam, o zaman orada buluşabiliriz.
Hadi gel Joseph.
Biri yardım etsin.
Ha?
İmdat!
Ne felaket, yardım edin.
Ne oldu? İzinsiz hırsız almış.
Ne oldu? Bir şey mi var? Hanımefendi, ne oldu? Dünya ne hale geldi böyle? Hepsi o kadar değil. Bay Mason'ın sırt çantası da ortadan kaybolmuş. Şu İngiliz turistin çantası mı? Aa evet, hakkımızda ne düşünecek? O yürüyüşten dönmeden önce sırt çantasını bulmalıyız.
Ama nasıl olur? Burada böyle bir şey daha önce hiç yaşanmadı.
Olmaz.
Hadi bakalım kaybolun buradan.
Aslında şey istemeye gelmiştik. Bir ön ödeme.
Ön ödeme mi? Ne için?
Büyük babamın yaptığı şu tahta heykeller için böylece bir keçi alabiliriz.
Kesinlikle olmaz. Biz kimseye ne ön ödeme veririz ne de borç.
Aa.
Ama Bay Mason'ın sırt çantasını bulursanız size kesinlikle bir ödül veririm.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz Bayan Keller.
İşte bu kadar. Orağı tamir ettim amca. Biraz da biledik mi yeni gibi olur. Her zamanki gibi harikasın Hans.
Büyük baba.
Ha?
Keller'ların evinden Bay Mason'ın çantası alınmış.
Hırsızlık mı? Burada mı? Pazar kötü niyetli insanları da bölgeye çekiyor.
Bayan Keller sırt çantasını getirene ödül vermeyi vaat etti.
Onu bulabilirsek kar tanesini alabiliriz. Hemen aramaya başlamalıyız.
Ama nerede?
Bir planım var. Joseph koku alma duyusuyla izini sürebilir.
Peki yüz yüze gelecek olursanız? Amca haklı, tehlikeli olabilir.
Joseph bizi koruyabilir.
Bir sorun çıkarsa da düdüğümü çalarım.
Yalvarırım büyük baba. Kar tanesi için küçük ayının onunla çok iyi anlaşacağını biliyorum.
Gidebilirsiniz ama dikkatli olun.
Teşekkür ederim büyük baba.
Yine mi siz? Hayvanların içeri girmesine izin vermiyorum.
Bu bir dakikacık sürecek.
Joseph'in Bay Mason'ın sırt çantasının kokusunu alması yeter. Burnu gerçekten çok hassastır.
Arkadaşlar bitti, hemen gösteriyorum. Bakın yaptığım karakterler bir hafta sonra
Mükemmel. Kokla şunu Joseph.
bir hafta dinleniyorlar ve bir hafta sonra
İşte buyurun.
ne oluyor söyleyeyim mi? Video çekmeye devam ediyorum. Ama bu sefer size bir teklifim var. Lütfen kanalımın adını size söylüyorum.
Sırt çantası 2 dakikaya yanınızda olur. Siz de sevinsiniz.
Ama çok şeyler var. Among Us 8 bit var. Şimdi onu yapacağım. Yaptım. Ve şimdi sizin için bu evin içerisinde böyle bir şey, aletler bulunması istedim. O bu ne? Bu nedir? O.
Burada koku mu aldın Joseph?